Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir konuya değinmek istiyorum. L G S tercihlerinde bildiğiniz gibi O B P'nin etkisi var. Bu etki ne kadar adil? Bununla alakalı size bilgiler vereceğim. Videoya geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Eğer yüzde ikilik, yüzde bir buçuk dilimden yüzde sıfırlık dilime kadar olan dilimlerdeyseniz bu video sizin için önemli. Ona göre tercih işlemlerinizde bunu kullanın bence, bu bilgiyi. Hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi yaklaşık olarak yedi yüz on dokuz kişi birinci oldu. Ve bu arkadaşlar da belli başlı Türkiye'nin liselerini tercihler yapacaklar. Aynı zamanda örneğin bir yanlış yapan, iki yanlış yapan arkadaşlarımız da var bir sürü. Bu arkadaşlarımız aynı liselere tercih yaptıkları zaman ne oluyor? L G S puanları aynı neti yaptılarsa eşit oluyor. Ve bu aynı neti yaptıktan sonra aynı neti ve aynı sorulardan yanlış yapmış olmaları lazım bu arada. Aynı puanı aldılar diyelim. Aynı liseye tercih de yaptılar. Artık L G S puanları eşit olduğu için O B P'ye bakılıyor. Burada da O B P'de özel okulların arkadaşlar, e, özel okulda okuyan öğrencilerin O B P'leri yüz oluyor genelde. E, Bu gibi şekilde, bu gibi olan öğrenciler devlet okullarındaki yüzde mesela doksan sekiz olan ortalaması olan öğrenciyi geçiyor. Ya da doksan yedi ortalamaya sahip olan öğrenciyi geçiyor. Bu yüzden bu gibi faktörlere dikkat edin bu dilimlerdeki arkadaşlar. E çünkü aynı kişiyle yazdığınız zaman mesela özel okuldaysa ortalaması yüz ise puanlarınız da eşitse sizin önünüze geçiyor. Bu ne kadar adil bir durum? Ben bunun adil olduğunu düşünmüyorum. Çünkü devlet, devlet or, devletin orta okulunda okuyan arkadaşımızın ne farkı var özel ortaokulda okuyan arkadaşlar? E, İkisi de öğrenci, ikisi de L G S'ye giriyorlar. Yani sınavların aslında ölçme değerlendirmesi de ortaokulda bence birbirine yakın olması lazım. Milli Eğitim bu konuda bence bir çözüm bulması lazım. Çünkü aynı puan alan arkadaşlar arasında haksızlık oluyor. Çünkü özel okullardaki öğrencilere kolaylık sağlanıyor bu normal ortaokul sınavlarında. Bu yüzden bu dilimlerdeki arkadaşlar yazarken bu gibi faktörleri de değerlendirsinler. Yani yüzde bir falan yaptılarsa eğer yüzde bir buçuk ikiye kadar yazsınlar bence. Çünkü bu gibi faktörler olabilir. Çok fazla sayıda bu aralıklarda öğrenci var. Bu puanı almış olan öğrenciler var. dört yüz altmış ve yukarısında. O yüzden arkadaşlar dikkat edin tercihlerinizi yaparken. Bu da size umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda nakillerde de yardımcı olacağım. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız olursa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışıyorum her zaman. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.